Arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere dışarıda pastanelerde içtiğiniz orijinal limonatanın birebir aynısını paylaşacağım. 4 adet büyük boy limon kullanacağım. Orta boy portakal kullanacağım. Fakat alışveriş yaptığım markette küçük boy kaldığı için ben 2 adet kullanacağım küçük boy. Eğer sizin elinizde orta boy varsa 1 adet kullanabilirsiniz. Son olarak da 500 gram yani yarım kilo toz şeker kullanacağız. Bu şekilde derin bir kap kullanacağım. Bütün işlemi bunun içerisinde gerçekleştireceğim. Ve daha sonra sürahilere süzgeçten geçirerek aktaracağım ve soğumaya bırakacağım, servis edeceğim. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş tarifine başlayalım. Öncelikle limonlarımızı ve portakallarımızı temiz suyla güzelce yıkıyoruz. Kesinlikle bu işlemi başından sonuna kadar arkadaşlar eldivensiz yapıyoruz. Öncelikle limonlarımızı rendemizin en ince katmanıyla rendeliyoruz. Kesinlikle arkadaşlar sadece sarısını rendeliyoruz. Beyaz kısmına geldiğimizde rendeleme işlemini bırakıyoruz. Sebebi ise çok acı bir tat olur, içilmez limonata. Evet, bu şekilde limon ve portakal kabuklarını rendeledikten sonra hamur yoğurur gibi kabukları ve şekeri birbiriyle birleştireceğiz arkadaşlar. İç içe geçmesini sağlayacağız. Şu şekilde arkadaşlar. Portakal kabuğunu rendelememdeki amaç ekşi olan limon tadını bastırmaktır. Ve daha sonradan içerisine portakalı doğrayarak ekleyeceğim. Bu da limonatamızın rengini ayarlamadaki en büyük etkendir. Bu şekilde çiğ köfte yoğurur gibi böyle basabilirsiniz, ezebilirsiniz. Tamamen aroması şekerle birleşsin. Tek elle zor gelirse bu şekilde avucumuzun içine alarak ovalım. Ovalama işlemimiz bittikten sonra limonlarımızı spiral şeklinde keserek arkadaşlar elma kabuğu soyar gibi Şu şekilde daha da ince de kesebilirsiniz. Bunun daha da incesini yapabilirsiniz. Portakallarımızı da aynı şekilde kesiyoruz. Dilimleme işlemimiz bittikten sonra bu şekilde yoğurmaya tamamen portakalla limonun suyunu bırakıyoruz. Bu şekilde içindeki bütün posasını çıkarıyoruz. Bu işlemi kesinlikle eldivenle yapmayın. Elinizi temizce yıkayarak uygulayın. Limon ve portakalın tamamen suyunu çıkardıktan sonra içerisine 4 litre su ilave ediyoruz. Ve el çırpıcısı ile şeker ile limon suyunu tamamen özdeşleştiriyoruz. Artık süzgeçle kullanacağımız şişelerimize veyahut da kaplarımıza doldurabiliriz. Şu şekilde bir süzgeç kullanacağız. Ve bu şekilde buzdolabında birkaç saat soğuttuktan sonra servis aşamasına getireceğim. Evet arkadaşlar, limonatalarımı buzdolabında soğuttuktan sonra bu şekilde servis aşamasına getirdim. Ben bu şekilde süsledim. Sizler istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ve birazdan tadım kısmına geçeceğim. Şöyle tadım kısmına geçiyorum arkadaşlar.
Dışarıda içtiğiniz pastanelerdeki limonatalarla birebir aynı arkadaşlar. Bu tarifi bu ölçülerle bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Başka bir limonata tarifi aramazsınız. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videolarımın ve tariflerimin devamı için videolarımı beğenmeyi, videolarıma yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.